Her sevda bir veda diyor ya şarkıda. Her aşkın doğasında bir ayrılık vardır. Ya da her hayatın doğasında ölmek vardır. Zaman vardır. Zamanın doğasında yaşlanmak, yaşlatmak, eskitmek, eskimek vardır. Balzac Baba diyor ki her acı insana bir şey öğretir. Hani bir söz vardı. Ayrılık çok şey öğretirmiş insana. Ama sen gitme ben cahil kalayım. Aslında insan sadece acıdan değil, her şeyden, her duygudan, her nesneden, her eşyadan, her canlıdan, hayatında gördüğü her şeyden, hissettiği her şeyden bir şeyler öğrenebilir. Mesela bir yaprağa bakarak yaprağın dokusundan, şeklinden, renginden yola çıkarak bir şeyler öğrenebilir. Elbette merak duygusu, sorarak, merak ederek bunun etkisiyle. Mesela bir özlem duygusu. Özlem duygusunun kendisinde yarattığı değişimleri, etkileri düşünerek, özlediği şeyler üzerine kafa yorarak hayatını ona göre şekillendirebilir. Ama şu da bir gerçek ki insan tembel bir varlıktır. Tembel bir varlık olduğu için zaten acı içerisinde, acıyla başlayan bir hayat içerisinde gözlerini açtığı için acı erişebildiği en kolay duygudur, en kolay şeydir. Çocukken bir sobaya dokunur, ne bileyim bir iğneyi eline batırır ve o acılar sayesinde bazı tecrübeler kazanır. Ama hayat her şeyi, her acıyı tecrübe etmemize olanak vermez. Her şeyi acıyla öğrenemeyiz. Mesela mutlulukla da bir şeyler öğrenebiliriz. Çok şey öğrenebiliriz. Ama mutluluk ne yazık ki emek isteyen, çalışma, gayret isteyen bir duygudur. Örneğin tıp dediğin zaman adam 10 yıl okumayı ortalama göze almaz. O kadar zamanım yok, ben gider çalışırım, aslanlar gibi paramı kazanırım der. Gider komilik yapar, garsonluk yapar. Asgari ücretle şunla bununla ucu bucağına çalışır. Oysa doktor olduktan sonra kazanacağı parayı, saygınlığı, bunları bir kenara, bir insanın hayatını kurtarmaktan alacağı hazzı asla düşünmez. Bunun vereceği mutluluğu asla hesaba katmaz. Ha tabi bu insanlar o 10 yılı göze alamıyor diye o tıp sınıfları, tıp sıraları boş kalmıyor. Vizyon sahibi gençlerimiz, insanlarımız, arkadaşlarımız o sıraları dolduruyorlar. Aynı şekilde hukuk, mühendislik, mimarlık, fizikçi, kimyacı, biyolog, şu bu derken hayat mutlu olmamız için birçok araçla donatılmıştır. Ama bizim de armut piş ağzıma düş demeden, demeyi beklemeden, bir şeyleri beklemeden doğrudan kendimizi işe koyulmalıyız.
Güldür Güldür Şov'da Küçük Emrah tiplemesi vardır. İnanılmaz başarılı, inanılmaz komik bir karakterdir. Mesela çevremizdeki arabesk tipler dediğimiz böyle hayatın tokadını, sillesini yemiş, hayatın acılarının doruğuna varmış, öyle anlatsam yazsam roman olur kafasındaki insanlar. Onların bir özetidir Küçük Emrah tiplemesi. Her acıdan, her cümleden, her davranıştan, her bakıştan bir acı devşirirler. Acı devşirme uzmanlarıdırlar. Küçük Emrah tiplemesi işte onların stilize edilmiş, abartılmış, karikatürize edilmiş bir şeklidir. Bu tiplerin çok görüldüğü toplumlar bilin ki mutsuz toplumlardır. O yüzden mutlu bir toplum olmanın yolu çalışkanlıktan, emekten geçer.